I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss.
Buyurun. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Başlıktan anladığınız gibi biz Bolu'ya geldik. Kardeşimin evindeyiz şu anda. Normalde ev turunu başlatacağım. Ama kardeşim yokken yaptığımız kahvaltıyı izleyeceksiniz. Ondan sonra ev turunu beraber bakacağız. Ve sonrasında akşam yemeği ve çay keyfine geçeceğiz. Siz kahvaltı videomuza geçin. Biz kahvaltı yaptığımızda kız kardeşim işe gitmişti. Şimdi sizi kahvaltı videosuna yönlendiriyorum. Sonra ev turunda tekrar görüşürüz. Kahvaltı hazırlığına başlıyorum. Şu kardeşimin dolabında ne varsa çıkaracağım. Size kardeşimin bahçesinden topladığı patatesleri de göstereyim. Bakın minicikler. Ben aslında en büyük olanları çıkardım. Kardeşim dedi ki bunlardan bol bol e, kızartabilirsin abla dedi. Bayağı da var, hem dolapta hem dışarıda var. Şimdi bunları da bir güzelce kızartacağım. Bakalım tadı nasıl.
Kardeşim.
Şöyle yumurta da haşlayacağız.
Ee,
Çayımızı da demliyoruz.
ben idare ederim.
Ben de bir yandan patatesleri doğrayacağım şimdi. Patatesleri ekliyorum. Şimdi arkadaşlar domates salatalık çıkardım. Bir salata gibi doğrayacağım bunları da. Bu domatesler de doğal gibi duruyor. Ya bahçeden bunlar, marketten alınmış gibi değil. Çayımızı demleyelim. Diğer postayı da çıkardım.
Ha. Keşke annem de gelse.
Ve arkadaşlar biz geleceğiz diye kardeşim şöyle kek yapmış. Belki biz geleceğiz diye değildir, kendine de yapıyordur. Şimdi bunu da keseceğim.
Şöyle yakından da göstereyim. Tamam, gidebiliriz.
Karalar ve ekibine tepki gösterdi.
Sen gereken her zaman.
Çoluk çocuğumuz rızkını kazanıyor.
Sazan ailesi altı ay boyunca yaşıyor. Aralığın memleketlerinin yolu. Ve arkadaşlar bizim kahvaltı soframız hazır. Kardeşimin evinde böyle tek başımıza kahvaltı yapmak da garip oluyor. Bize afiyet olsun. Arkadaşlar biz kahvaltımızı yaptık. Şimdi az önce kardeşimle telefonda konuştuk. E, mutlaka sobayı yakmamız gerektiğini söyledi. Daha çaydanlığı da götürmedik bu arada.
Daha doldurmuş.
Arkadaşlar kardeşim hazırlamış içine. Şöyle doldurmuş. Bir bize yakması kaldı. Eşim şimdi yakıyor. Ben de şimdi birazdan mutfağa gidip mutfağı toplayacağım.
Soba hazır sayılır.
Hazır mısın?
Evet, o yanar. Çıra var ha. Tamam, soba yandı.
Tutuştu bile.
Ha? Bakmak ister misin?
<laughs> Açma.
Tamam. Çay suyu koyalım üstüne ısınsın.
Yeni soba gören uzaylı biz. <laughs>
<laughs> So- Çay suyu koyalım ısınsın.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems. I like to be way more patient. Stay up, I feel so outdated. How can we look the other way? Sun is out, but the sky is gray. What would happen if I took a chance? It's always hard at first glance. I don't wanna, but I know I gotta do it. The truth is hard to swallow. I think I'll chew it.
I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play.
Ve arkadaşlar tezgahın üstü tamamdır. Ocağın aparatlarını da yerleştirdim. Bunların yerini bilmiyorum. Hani kardeşim kaldırıyor mu kaldırmıyor mu? Ee, onun dışında bezleri de böyle yine bir yerlere koydum ama bakalım. Şu anda kardeşimin ev turuna başlıyoruz. Antredeyiz. Şöyle bir antreyi de gösterelim. Giriş kapısını gördünüz. Böyle demir kapı girişte oturuyor. Bu arada evinin e, konumu o kadar güzel ki biz böyle eşimle hayaller kurduk burada yaşamamıza rağmen. Ayakkabılarını şöyle burada çıkarıyor. Şuraları mermer yapmışlar toz içeri girmesin diye. Hemen şurada benim sağımda kardeşimin sobası var. Birazdan detaylı olarak göreceksiniz. Odunlarını buraya yığmış. Çıraları da şu kovanın içine koymuş. Ee, şu anda bu evde diğer evden farklı olarak ayakkabılığı olmadığı için ayakkabılarını da bu şekilde koymuş. Şimdi ilk olarak oturma odasına doğru devam ediyoruz. Bu koltukları hatırlıyorsunuzdur belki. E, ilk evini yerleştirirken bu koltukları beraber böyle dizmiştik. Babamlar, abiler falan vardı. Diğer evinin camları çok büyüktü. Burada toplamda üç tane cam var. Şuradaki camlar galiba biraz daha ufak. Bu camlarını sonradan demir korkuluk taktırdı. Ve size perdelerini de göstereyim. Bir bu, bir de şu camda fon perdesi var. Şöyle gri ve lacivert arasında antresi. Şurada bir yemek masası var. Kelebeğin bu arada. Markası da Kelebek. Üstüne şöyle bir örtü sermiş. Daha sonra bizim için çok güzel geçen bir keyif yeri. Sobası da burada var. Ve hem sobayı hem de kaloriferi aynı anda yaktığı zaman da oluyor ama tabii biz burada olduğumuz için hem kaloriferi hem sobayı böyle bayağı bir harlı ateşte yakıyor. Ben anlıyorum yani. Ee, şöyle sobasını da yakından gösterelim. Biz buradayken keşke yapsaydık. Şimdi ben açmıyorum arkadaşlar buraları. Ee, sonra tekrar kapatamayabilirim. Eşim çekiyor bu arada videoyu. Hemen bu tarafta sehpaları var. Şimdi hemen sehpanın sağında televizyonu var. Televizyon çalışıyor bu arada. Hani bazen tek kalan kişilerde böyle sıkıntı olur. Televizyon çalışıyor mu çalışmıyor mu çalışıyor. Burada hemen küçük bir T V ünitesi var. Bunun altını kitaplık olarak kullanmış. Burada tavlası var. İşte kalemliği var, kitapları var. Yine böyle buranın üstüne süslerini koymuş. Oda kokusunu koymuş.
Yatak odasına doğru devam edelim. Şimdi yatak odasına doğru ilerliyoruz. Gel bakalım Yeşim Bey. Şöyle hemen benim sol tarafımdan başlıyorum. Kardeşimin makyaj masası. Bizim için herhalde gitti, ışığını da yaktı. <laughs> Çok güzel. Bunu önceki videoda da göstermiştim. Kardeşimin çeyiz videosunda da göstermiştim. Şöyle bir buraya da üstten bakalım. Şimdi burayı merak edenler için şöyle bir üstten göstereyim. Ve burada kocaman bir dolap var. Şöyle dolabını üstünkörü göstereceğim arkadaşlar. İçi dop dolu. Şurada kışlıkları var. Kışlık çünkü Bolu çok soğuk olduğu için kardeşim kışlıkları doldurdu buraya gelmeden önce. Şöyle hemen buraya da göstereyim. Gayet düzenli. Altta e, ayakkabı kutuları var. Üstte böyle kıyafetleri falan var. Ve hemen yine sağ tarafında yatağı var. Yatağı çift kişilik. Böyle rahat rahat güzelce uyuyor. Perdelerinde de pembe fon perde kullanmıştı. Önceki videoyu izlediniz mi bilmiyorum. O yüzden böyle aşırı fazla derecede detay vermiyorum. Ee, ondan sonra burada bir tane, buna şifonyer mi deniliyordu?
Evet.
Şifonyer. Bundan bir tane mi vardı, iki tane mi?
Bir tane.
Burada bir tane saati var. Şurada da herhalde bir tane duvar saatim var.
Evet.
Hı, tamam. Bundan sonra e, lavabolara gideceğiz ve en son olarak mutfağa gideceğiz. Şimdi arkadaşlar giriyoruz buraya. Direkt kardeşim şöyle gel bakalım. Ee, burada kapısı var banyonun. Şöyle geliyorum. Burada sadece duşakabin ve klozet var. Duşakabini de burada. Şimdi burada altta da pembe paspaslar kullanmış. Hemen şöyle devam edelim. Yine alt tarafta kareli. Buna bir isim veriyorlardı ama hatırlamıyorum ne olduğunu. Böyle gelir misin? Hemen şurayı kapatalım. Burada çamaşır makinesi var, kirli sepeti var ve buranın üstüne de e, tuvalet kağıdı, işte e, çamaşır deterjanı falan koymuş. Burada hemen gelelim. E, banyoda klozet vardı. Burada alaturka tuvalet var ve ortak kullanabilmek için böyle antre gibi bir yere lavaboya koymuşlar. Burada da detaylı göstermeyeceğim. Alaturka tuvalet var. Ve buraya da kardeşim kendi günlük bakım ürünlerini koymuş. Burada da bir oda var. Burası boş oda. Burayı göstermeyeceğim. Kardeşim gösterdi ama ben gösterme gereği duymuyorum. Işıkları kapatalım. Şimdi devam ediyoruz ve son olarak mutfağa giriyoruz arkadaşlar. Bakın giriş kapısı buradaydı. Hemen girişin solunda mutfak var. Şöyle mutfağa doğru girelim. Evet, sıra sıra gideceğim unutmamak için. Hemen bu tarafta kardeşimin küçük bir kiler dolabı var. Açmamda sakınca var mı?
Yok.
Şöyle açalım içine. Ben merak ettim de sana sormadım. Bu mısırlar ne?
Ya biz senden bir bardak mısır falan yapıyoruz ya.
Evet.
Şimdi salatayı koyuyorum, bardak mısır yapıyorum. İşte pizza falan yaptığımda üstüne döküyorum.
İçini de gösterelim mi detaylı? Gel bakalım.
Şurada kahve var. Fındıklarını doldurmuş. Mısırları burada. E, maden suyu burada. Şurada isot falan var. Yeni aldığı tabaklar var. Şöyle kahvaltıda kullandığı tabaklar genelde. Şurada da hemen üste koymuş ama kendi bahçesinden topladığı ki bunu kahvaltı videosunda gördünüz. Organik domatesler var. Bunlar sonradan kızaracaklar. Hemen şöyle kapatalım. Koyalım. Burada sıvı yağ var. Burada kahve var ve halı peçetesi var. Hemen buranın solunda. Üstü göstereyim. Burada tost makinesini buraya koymuş. Aslında büyük bir mutfak. Koltuk var. Bir tane sandalye var. Sehpasını da koymuş. Ama tezgah küçük sadece. O yüzden bunlar burada duruyor. Tost makinesi burada. Ee, fırından çok memnunmuş arkadaşlar. Size de söylemek istedim. Markası Simfer. Ee, buzdolabının üstüne koyuyor. Peki sen bunu kullanırken indiriyor musun?
İndiriyorum aşağıya.
Nereye koyuyorsun?
Şuradaki e, sehpayı alıyorum. Şurada fiş var. Üçlü, üçlü prizim var. Yani uzatma kablosu var. Onunla birleştiriyorum mecbur.
Hmm.
Yani buzdolabının arkasını üçlü priz yerleştirirsem gerek kalmaz gerçi de. Şu normalde ben şuraya sığar diye düşündüm. Bunu bu yüzden almıştım ama sığmadı içeri kısmına.
Hmm. Arkadaşlar burada da buzdolabı var. Küçük bir buzdolabı. Bakın benim boyum kadar. Hatta benim boyumdan da kısa ama kardeşime yetiyor. Tek kişi için oldukça yeterli. Hemen buzdolabının sağ tarafında bulaşıklığını bu şekilde koydu. Siz zaten kahvaltı videosunda gördünüz. Şimdi böyle çok detay vermeden size mutfak dolap işlerini de göstereceğim. Yukarıda tepsileri var. Şurada bardak fincanları var. Şurada su bardağı, büyük kupları var. Fincan kupları var. Çay bardakları var. Şekeri de buraya koymuş. Hemen buranın sol tarafına geçiyorum. Burada günlük yemek takımları, üst tarafta tencereleri var. Benim o en üst kata boyum yetişmez. Orada ne var?
Orada da işte ıvır, ıvır zıvır şeyler var.
Ivır zıvır.
Hatırlamıyorum ne olduğunu.
Tamam. Hemen şu sol tarafa gelelim. Bura keşke arkadaşlar üstünde raf olsaymış ama kardeşim burada kiracı olduğu için e, herhalde üstünde durmamışlar. Burada baharatları var. Bunu da önceki videodan biliyorsunuzdur belki. O zamandan beri takip edenler var mı bilmiyorum.
Sen almıştın bana o baharatları.
Evet, bu baharatlıkları ben almıştım. Kullanışlı olur diye ama herhalde çok kullanışlı olmamış.
Yani çok değil.
Evet, çünkü arkadaşlar şöyle size de göstereyim. Çok küçük bunlar. Ve bir yemekte herhalde üç dört yemekliktir en fazla. Şöyle kapatı koyalım. Ve burada da büyük, asıl faydalı, kullanışlı olan baharatlıkları var. Şuraya bir de bakın baharatlar koymuş. Hemen kapatalım. Sıra sıra gidelim. Ocağın sol tarafında çay, şeker, tuz ve sıvı yağ var. Hemen burada ocağı var. Ocağın bütün gözleri çalışıyor bu arada. Tek kalanlarda da yine böyle ikisinden, şöyle dördünden biri genelde çalışmayan olur ya, hepsi çalışıyor. Şöyle mutfağın e, tezgah üzerinde kırmızı renkte bir bulaşık sabunu kullanmış. Az önce göstermiştim burada bulaşıklığını. E, hemen şöyle şu taraftan devam edelim yine.
Şurada bütün baklagilleri, bütün baklagillerini buraya koymuş. Mercimek, pirinç, kayısı, mısır, ne var, ne ararsanız var. Hemen şöyle üst çekmecelere bakalım. Günlük yemek çatal kaşıkları, şurada çırpıcılar, tahta kaşıkları, yani kepçe setleri var. Streç film, yağlı kağıt falan var. Şöyle kapatalım. Yine burada ıvır zıvırlar var. Ve burada abur cubur çekmecesi var. Bakalım neler varmış. <laughs> O etigong var. <laughs> Ben böyle şeyleri merak ederim arkadaşlar. Kakaosu. Hmm, biraz buraları karıştırıyorum kardeşim ama
Yok, sıkıntı değil.
o tam benlik şeyler varmış. Şurada kardeşimin kendi bahçesinden topladığı patatesleri var. Bizim kahvaltılarda yediğimiz patates gayet lezzetli ve güzel. Dolap işleri bu şekildeydi ve size mutfak aslında büyük dediğim yeri söyleyeyim. Bakın burada bir tane tekli koltuk var. Ortaya bir sehpa koymuş. Şöyle geleyim. Ve şuraya yemek masasından bir tane sandalye koymuş. Böyle gayet kardeşim. Ee, siz birazdan izleyeceksiniz o videoyu. E, tezgahın üstünde yemek yaparken burada iki kişi ayrıca hem sohbet edebiliyor hem böyle oturabiliyor, dinlenebiliyor. Bence güzel olmuş. Evet, şimdi arkadaşlar videomu burada sonlandırmıyorum. Siz bizim akşam yemeği ve çay hazırlık videomuza devam ediyorsunuz. Şimdi arkadaşlar annemin gelirken kardeşim için yolladığı lahana sarmalarını diziyorum. Şimdi arkadaşlar salçalı sosunu hazırlayacağım ama burada biraz sarmanın kendi suyu vardı. O yüzden burada yapacağım. Ekstra bir kutu çıkarmayacağım. Biraz sıcak su koyuyorum. Tuz. Böyle bir karıştıralım. Ben biraz daha su ekleyeceğim ama önce bir şunu böyle boşaltayım üstüne. Kapağını kapatıyorum ve ocağa alıyorum. Evet, ocağın altını yaktım. Pişmeye bırakıyorum. Çorba için blender'ı açtık. Blender'dan geçireceğiz. Soğanımızı da burada kavuruyoruz. Şimdi soğanımı ekliyorum. Çorbamızı blender'dan geçirdik. Tavukları da tavaya aldım. Kremalı tavuk yapacağım sadece. Şöyle sarımsakları doğradım. Tavuğun içine koyacağım. Tavuk iyice pişti. Şimdi baharatlarını ekledim. Karabiber ekledim. Köri ekledim. Ee, biraz soğan ve sarımsak da ekledim. Şimdi biraz şöyle baharatını da karıştıracağım. Kekiği sonradan koyacağım yanmasın diye tavada. Sonra krema. Kremasını da ekliyorum. Şöyle bir karıştıralım.
Kardeşim de salata yapımına başladı. Domatesleri doğruyor. Size tavuğun son halini göstereyim. Bu şekilde altını kapattım. Şimdi arkadaşlar annemin koyduğu sarmaları tabağa yerleştiriyoruz. Çok sıcak olduğu için biraz zorlandım ben koyarken. Kardeşim devreye girdi. Şöyle salatamız da hazır. Kardeşim yine annemin koyduğu turşudan da koydu. Ben yemekleri böyle sobanın üstüne koydum. Çorba burada.
Çok teşekkür ettim. Çok sağ ol.
Bak. Aynen. Şurada var. Çok yakın var.
Evet arkadaşlar, bizim akşam yemeğimiz hazır.
Ha yok.
Tavuğu da getirdik. Bize afiyet olsun. Arkadaşlar biz yemeğimizi yedik. Şimdi kız kardeşim çayını demledi. Sobanın üzerine getirdi. Ben hep ocak demeye alıştığım için unutuyorum, ocak diyorum. Soba göstermiştim bugün. Huu.
Çekelim.
Şimdi kardeşim bardakları koydu. Bakın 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 neler neler hazırlamış. Tatlı için özellikle çok teşekkür ediyoruz. Normal çekirdek mi bu?
Sen normal tuzlu çekirdek.
Ha, uzun zamandır beyaz çekirdek yemiyorum ya, garip geldi.
Aynen. Ben de siyah diye hatırlıyorum ama beyaz almışım.
Evet, şimdi odaya gidelim.
Saklambaç mı oynadın?
<laughs> Hayır.
<laughs> O kardeş ne yaptı?
Tam sana göre tatlı. Suratın kıpkırmızı duruyor.
Soba.
<laughs>
Soba yani alışkın değiliz sobaya.
Şu an Erkan için bayram zamanı arkadaşlar.
Şurada bir boşluk hissediyordum.
<laughs>
Şurada.
Ne oldu? İyi misin? Bir şey yok.
Evet arkadaşlar, çayımız demlendi biraz sobanın üzerinde.
Bu çaydanlıkta ve sobadaki çay çok güzel oluyor. Nasıl yani? Yani işte sen demli mi içiyorsun?
Açık.
Şaka mı yapıyorsun? Tekrar ben koyalım yerine.
Hep orada duracak değil mi? Bir şey olmayacak çaydanlığa.
Yani yok, olmaz.
Tamam. <laughs> Evet arkadaşlar, biz çay keyfimize başlıyoruz. Kardeşim maşallah kesesi dolu olsun. Ben artık videomu burada sonlandırıyorum. Umarım sizin de keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
I like to be Educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew.